Yukarıda farklı fiziksel hallerdeki bazı maddelerin durumları verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Kalsiyum karbonat bileşiğinin belirli bir şekli ve hacmi vardır denilmiş. Bakacak olursak katı formda, sıvı olarak ve gaz formlarda verilmiş. Katıların belirli bir şekli ve hacmi vardı. Dolayısıyla A şıkkı doğru. C C L dört moleküllerinin tanecikleri arasındaki boşluk kalsiyum karbonat bileşiğinden daha çoktur demiş. Yapıya bakacak olursak katıları dip dibe veriyorduk. Boşluk yok denecek kadar az. Sıvılarda biraz boşluk, gazlarda ise çok fazla boşluk bulunuyordu. Dolayısıyla bu öncülümüz de doğru gelecek. Helyum atomları ve C C L dört molekülleri akışkan değildir demiş. Helyum ve C C L dörde bakacak olursak sıvı ve gaz formunda verilmiş. Bu ifadelerde arkadaşlar şunları diyebiliriz. Gazlarda üç hareket birden yapılır. Yani titreşim, öteleme, dönme yapılırken burada en önemli faktörümüz öteleme olacak. Devamında sıvılarda ise titreşim ve öteleme hareketi bulunacaktır. Öteleme maddeye akışkanlık kazandıracaktır. Dolayısıyla bu cevabımız yanlış olacaktır. C C L dört sıvısı sıkıştırılamaz, sıvılar sıkıştırılamaz, bu öncülümüz doğru. Helyum tanecikleri arasındaki çekim kuvveti yok denecek kadar azdır. Çünkü gazlar arasındaki mesafe ciddi manada çok fazladır. Dolayısıyla cevabımız tekrardan C seçeneği geldi. Yukarıdaki kapta oda koşullarında sıvı halde bir miktar H iki O bulunmaktadır. Sıvı haldeki su ile ilgili yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? bir. Belirli bir hacmi ve şekli yoktur denilmiş. Bu ifade gazlara aittir. Yukarıda sıvı verildiği için yanlıştır. Çünkü sıvıların belirli bir hacmi vardır ve konuldukları kabın temas ettikleri yüzeyinin şeklini alırlar. Devam edelim. Gaz haline göre daha düşük enerjilidir. Gaz haline bakacak olursak grubun yaramaz üyesiydi gazlar. Dolayısıyla en yüksek enerjiyi gazlar harcayacak. Katılar hatta hiç kıpırdamadıkları için hiç enerjileri yok desek yeridir diyebiliriz. Devam edelim. Katı hale geçerken düzensizlik artar demiş. Bu öncülümüz yanlış olacak. Gazlar çünkü yüksek enerji oldukları için çok dağınık olacaklar. Gelişi güzel hareket edecekler. Yalnız katılar dip dibe durup herhangi bir düzen bozma olmayacaktır. Hatta düzenli bir halleri olacaktır diyeceğiz. Dolayısıyla bu ifademiz de yanlış. Yalnız iki Adana seçeneği geldi. İtici gazlar basınç farkı sayesinde tüp içindeki gazın dışarıya çıkmasını sağlar. İtici gazlarla ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? bir. Böcek ilaçları, oda parfümleri ve deodorantlar itici gaz bulundurur. İtici gazların özelliği arkadaşlar bulundukları kabın basıncı dışarıdaki atmosfer basıncından fazla olmasıdır. Dolayısıyla kabın kapağına baskı yaptığınız an basınç farkından dolayı hemen içerideki gazlar zorla sıkıştırıldıkları için dışarı çıkacaklardır. Dolayısıyla bu ifademiz doğru gelecektir.
Gazların yüksek basınç altında sıvılaştırılmasıyla oluşur. Bu seçeneğimiz de doğru olacaktır. L P G ve L N G itici gazlara örnek olarak verilebilir. Burada arkadaşlar L P G'ye örnek verebileceğiz ama L N G ile ilgili bir kayıt olmadığı için cevabımız bir iki Ceyhan gelecektir. Havanın yaklaşık yüzde yetmiş sekizi azot, yüzde yirmi biri oksijen, yüzde biri ise diğer gazlardan oluşur. Yukarıdaki tabloda havanın içinde bulunan gazların kaynama sıcaklıklarına ait bilgiler verilmiştir. Buna göre yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Tabloya bakacak olursak hava içindeki gazdan azot, oksijen olarak devamında ise bunların kaynama noktasından eksi yüz doksan altı, eksi yüz seksen üç olarak bahsedilmiş. bir. Oksijen ve azot gazları kaynama noktaları farkı ile havadan elde edilebilir. Havayı alacağız, depolarda saklamış olacağız. Devamında ise eksi iki yüz dereceye kadar soğutacağız. Bu işlemi yaptıktan sonra soğutma sayesinde gaz sıvılaşmış olacak. Devamında yavaş yavaş ısıtarak eksi yüz doksan altı dereceye geldiğimizde azotu tekrardan kaynatmış, yani gaz fazına geçirmiş olacağız. Yukarıdan bir boru yardımıyla biz buradaki azotu da içinden çıkaracağız. Devamında ise yavaş yavaş ısıtarak tekrardan da oksijenin gaz formuna geçişini sağlamış olacağız. Yani yapıyı incelediğimizde kaynama noktalarından faydalandık diyebiliriz. Gaz halindeki hava sıvılaşırken tanecikler arası etkileşim artar. Baktığımızda katılar dip dibeydi. Sıvıların arasında biraz boşluklar vardı. Gazlarda ise boşluklar çok fazlaydı. Dolayısıyla biz bunu sıvılaştırırsak tanecikler arasındaki mesafeler ne olacaktır? Küçülecektir. Dolayısıyla tanecikler birbirlerine yakınlaşırsa tanecikler arası etkileşim de böylelikle artmış olacaktır. Havadan azot ve oksijen elde edilirken kimyasal bir olay gerçekleşir demiş. Arkadaşlar bu ifade yanlıştır. Soğuttuk, devamında ise ısıttık. Dolayısıyla burada bir soğutma ve ısıtma sistemi fiziksel bir olay gerçekleşmiş oldu. Aradığımız cevaba bakacak olursak bir iki Bursa geldi. L P G ve L N G ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? L P G dediğimiz ifade likit petrol gaz, devamında ise L N G likit natürel gaz yani natural gaz diyeceğiz. L P G sıvılaştırılmış petrol gazı yani likit diyeceğiz burada arkadaşlar. Devamında ise petrol gazı olacak. Devamında L N G yapısı ise sıvılaştırılmış natürel yani doğal gaz olarak bilinir. Bu öncülümüz doğru. L P G ve L N G'nin sıvılaştırılması sonucu hacim küçülür, taşıma kolaylığı sağlanır. Bu cevabımız da doğru olacaktır. L P G yaklaşık olarak iki yüz elli kat küçültülmüş. Devamında ise L N G yaklaşık olarak altı yüz kat küçültülmüş olacak. Dolayısıyla bu ifadelerimiz doğru geldi. L P G diğer petrol ürünlerine göre daha az karbon salınımı yaptığı için çevreye daha az zarar verir demiş. Çevre dostu olarak geçecektir L P G. Bu öncülümüz de doğru oldu. Aradığımız cevap bir iki üç Edirne geldi.
Klima sistemlerinde gazlar aniden genleşerek etrafından enerji alır ve soğuma gerçekleşir. Bu verilen bilgiye göre yargılardan hangileri doğrudur? bir. Klimalarda soğutucu akışkan gazlar kullanılır. Soğutucu akışkan gazlarımız sadece klimalarda değil, buzdolapları ve derin dondurucularda da kullanılır. Bu ifadelerde arkadaşlar sıvı buharlaşırken ortamdan ısı aldığı için buzdolabının içinin sıcaklığı düşer. Buzdolabının dışını elleyecek olursanız dışının ısındığını görürsünüz. Yani içi soğurken dış tarafı ısınıyordur. Dolayısıyla buralarda evet soğutucu akışkanlar kullanılır. Kimyasal bir olay gerçekleşir demiş. Bu öncülümüz yanlış olacaktır. Çünkü gazlar aniden genişletiliyor, aniden sıkıştırılıyor. Yani gazın üstüne basınç uygulanıp basınç kaldırılıyor. Dolayısıyla fiziksel bir olay var diyeceğiz. Bu öncülümüz yanlış olacak. Klima sistemlerinde kullanılan gazlar hava kirliliğine neden olmaz demiş. Bu öncülümüz de yanlış. Eskiden arkadaşlar C F C denilen gazlar kullanılıyordu. Yani kloroflorokarbon dediğimiz gazlar ozon tabakasını deniyordu. Son yıllara geldikçe artık bu gazlar yerini karbondioksit gazına bırakmış durumda. Bu gazlar arkadaşlar zararlı değil desek o da yanlış olacaktır. Bu gazlar da çevreye daha az zararlı çünkü sera etkisi yaptığı bilinmektedir. Hava kirliliğine neden olmaz ifadesi yanlış olacaktır. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir Adana gelecektir. Yandaki sistem bir soğutucunun çalışma prensibini göstermektedir. iki numaralı pompa yardımıyla sıkıştırılarak sıvılaştırılan gaz üç numaralı kısımdan birden gaz hale geçer. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? bir. Sürekli bir hal değişim döngüsü gerçekleşir. Yani bir sıvılaşır, bir gaz faza geçer, bir sıkıştırmayla sıvılaşır, tekrardan gaz faza geçecektir. Yani sürekli bir değişim hal döngüsü vardır. Sıvı buharlaşırken ortamdan ısı alarak buzdolabının içerisinin sıcaklığının düşmesi sağlanır. Dolayısıyla arkadaşlar ortamın sıcaklığını kendisi üzerine hapsedecek, ortamda sıcaklık bırakmadığı için ortam soğumuş olacak. Bu öncülümüz de doğru gelecektir. Devamında ise buzdolabı, derin dondurucu ve klimalarda soğutucu akışkan maddeler kullanılır. Bu ifadelerin hepsi aynı prensiple çalışacaktır. Dolayısıyla cevabımız bir iki üç Edirne gelecektir. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, buzdolabında soğutucu akışkanların kullanılması sırasında hal değişimi gözlenir demiş. İçerisinde bulunan gaza yüksek bir basınç uygulandığında tanecikler birbirine yaklaşarak sıvılaştırılacak. Daha sonrasında ise basınç kaldırıldığında tekrardan gaz forma geçecek, yani bir hal değişimi gözlenecek. L P G ve L N G oda koşullarında gaz halde bulunurlar. Oda koşulu dediği yirmi beş derece bir atmosferdir. Dolayısıyla üzerindeki baskıyı kaldırırsanız zaten zorla sıvılaştırıldığı için eski formuna yani gaz haline geçecektir. Deodorantlardaki gazlar atmosfer basıncından daha yüksek basınca sahip sıvılaştırılmış gazlardır. Şuradaki itici ifadesini unuttum.
Devam edelim arkadaşlar. Bunun içerisinde bulunan, yani deodorant şişesinin içerisinde bulunan basınç eğer yüksek değilse zaten içinden gaz dışarı çıkamaz. Yani atmosferdeki basınç, şöyle bir deodorant şişesi çizmeye çalışalım. Dışarıdaki baskı daha fazla olursa bu içeriden dışarıya kaçamaz. Dolayısıyla içerisine koyacağımız basınçlı gazımız daha yüksek bir baskıya sahip olsun ki dışarının basıncını yenip dışarı kaçmak istesinler. Ve bir yandan da yanında bulunan gazları da kaçırmış olsun. Bu ifademiz doğru olacaktır. L N G sıvılaştırılmış petrol gazıdır demiş. Bu ifademiz yanlış olacak çünkü buradaki ne arkadaşlar? Şöyle yazalım. Natural dediğimiz yani natural doğal gaz olacaktır. Buradaki petrol gaz dediği ifade L P G olacaktır diyeceğiz. İtici gazların bir kısmı soğutucu akışkan olarak da kullanılır. Bunlara örnek karbondioksit gazını verebiliriz arkadaşlar. İkisi için de kullanılabiliyor diyoruz ve cevabımıza Denizli işaretliyoruz. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır denilmiş. Bakalım. Maddenin plazma hali ile ilgili bazı bilgiler veriliyor. bir. Yıldızlar ve şimşek maddenin plazma haline örnek verilebilir. Maddenin hallerine baktığımızda katı, sıvı, gaz diyorduk. Şimşek bunlardan biri değil. Demek ki maddenin farklı bir boyutu olacaktır. Yani plazma hali olacaktır. Nötr atomlar, iyonlar ve elektronların bir arada olduğu haldir. Baktığımızda plazma hali çok karışık bir haldir. Bir X atomu alacak olursak yüksek bir enerji uyguladığımız zaman içerisinden bir tane elektron fırlayacaktır ve ortamda bir katyona dönüşecektir. Örnek verecek olursak arkadaşlar bu ifademiz yapılabilir. Yani nötr bir atom, içerisinde bir iyon, ortama çıkmış olan elektronlar hepsinin bir arada bulunduğu haliyle biz plazma hali diyebiliriz. Elektrik akımını çok iyi iletirler. Evet, iyon formu bulunduğu için artı eksi varsa, yani iyon varsa elektrik akımı iletilebilir diyeceğiz. Devam edecek olursak maddenin en düzenli halidir. Hayır. Karma karışık bir haldir. Nötr var, iyon var, elektron var. Ne olduğu belli olmadığı için maddenin en kararsız hali, en düzensiz hali olacaktır. Hangisi yanlıştır dediği için dördüncü seçeneğimiz yanlış. Cevabımız Bursa gelecektir. X, Y ve Z bir maddenin farklı fiziksel hallerini göstermektedir. Bu fiziksel hallerle ilgili aşağıda bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Bakalım. Y sıkıştırıldığında Z hali elde ediliyor. Baktığımız zaman katı ve sıvılar sıkıştırılamayacağı için bu maddenin gaz olması gerekecek. Hemen Y'yi gaz alarak yazalım. Devamında ise X halinde tanecikler sadece titreşim hareketi yapabiliyor demiş. Buradaki sadece titreşim cümlesi katılara ait olacaktır. Hemen X maddemizde katı olarak gösterelim. Devam edecek olursak elimizde bir tek Z kaldı. Onun da sıvı olduğunu anlıyoruz. Şöyle katı olarak da belirtelim.
Birinci seçeneğimize demiş ki Y maddesi katıdır. Hayır, Y maddesi gaz geldi diyeceğiz. X katı çıktı. Z maddesi sıvı, bu öncülümüz doğru. X ise katı haldedir demiş. Bu seçeneğimiz tamamıyla doğru oldu. X maddesinde tanecikler çok hızlı hareket eder. X maddesine bakacak olursak katı oldu. Burada tanecikler neredeyse hiç hareket etmeyecek. Çünkü arkadaşlar belirli bir şekli olacak. Hareket ederlerse şekli bozulur. Dolayısıyla bu yapılardan hangisi çok hızlı hareket eder? Gazlara ait olacak. Çünkü grubun yaramaz çocuğu gazlar olacaktır. Bu ifademiz yanlış geldi. Yalnız iki cevabımız Adana çıktı. Soğutucu akışkanlarla ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? bir. Soğutucu akışkanlarda gaz sıvı dönüşümü kolay olmalıdır. Eğer bu işlem zor olursa, yani yavaş olursa arkadaşlar klimanız istediğiniz zaman ısıtamaz veya soğutamaz. Buzdolaplarınızda da aynı olay gerçekleşecektir. Yani bu olayların hızlı dönüşmesi gerekiyor. Oda koşullarında gaz halinde olmalıdır. Evet, yüksek bir basınç uyguladığınız zaman sıvılaşması ortamın sıcaklığını üzerine topladıktan sonra tekrardan gaz faza geçerek ortamı soğutup devamında ise kendisini ısıtması gerekiyor. Bu işlem de doğru olacaktır. Sıkıştırıldığında kolayca sıvılaşması için kritik sıcaklığı yüksek olmalıdır. Kritik sıcaklıkları yüksek, devamında kaynama noktaları da düşük olması gerekecektir soğutucu akışkanların. Burada arkadaşlar suyu örnek vereceğiz. Suyun kritik sıcaklığı yüksek, devamında kaynama sıcaklığı da yüksek olduğu için su soğutucu akışkan olarak kullanılamayacaktır diyeceğiz. Cevabımız bir iki üç Edirne gelecektir. Yukarıda X maddesinin hal değişimleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Hemen bakalım. Bir numarayı inceleyecek olursak katıdan sıvıya geçtiği için bu olayımız erime olacaktır. Devamında ikinci hal değişimimizde buharlaşma. Şöyle tek tek hepsini bir yazalım. üç numaraya bakacak olursak geri döndüğü için yoğuşma. Devamında dört numaramız donma. İlerisinde ise beş numaramız katıdan gaza direkt geçtiği için süblimleşme. Devamında ise altı numaramız kırağılaşma olacaktır. İşlemlerimize başlayalım. A şıkkı demiş ki iki dönüşümü ısı alarak gerçekleşir. iki dönüşümüne bakacak olursak evet, buharlaşması için ısı alması gerekir. Birinci seçeneğimiz doğru geldi. dört dönüşümü erime olayıdır. dörde bakacak olursak donma olarak yazdık. Bu ifademiz yanlış. beş dönüşümü kırağılaşmadır demiş. altı kırağılaşma olacak. Bu seçeneğimiz de yanlış. üç dönüşümünde maddenin düzensizliği artar. Düzensizlik ne tarafa doğru artacaktır? Katı, sıvı, gaz forma geçişlerde düzensizlik artacaktır. üç dönüşümüne baktığımızda ise üç geriye döndüğü, yani gazdan sıvıya geri geliş olduğu için bu ifademiz yanlış, düzenli olacaktır demesi gerekiyordu. altı dönüşümü endotermik bir olaydır demiş. Endo yani indu diyor. İçeriye doğru, term sıcaklık, ısı diye bahsediyor. Yani ısı alan, içeriye doğru ısı giden diyecek. Biz bu ifadeye ısı alan dersek hemen altı numaraya bakalım. altıda maddenin soğutulma olayı gerçekleştiği için ısı alan değil ısı veren olması lazım. Bu seçeneğimiz de yanlış oldu. Cevabımız tekrardan Adana seçeneği geldi.